Anılar Defterinde Gül Yaprağı Cahit Zarifoğlu. Beğeni bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Anılar defterinde gül yaprağı gibi unutuldum, kurudum. Başıma düşmüş sevda ağı, bir başıma tenhalarda kahroldum. Sen kim bilir rüzgarlı eteklerinle, kim bilir hangi iklimdesin. Ben sensiz bu sessizlikle deli gibiyim, sensiz bu sessizlikle. Ayrılıkla başım belada, gözlerini çevir gözlerime. Yoksa sensiz bu se- sessizlikle deliler gibiyim. Sensiz bu sessizlikle deliler gibiyim. Sensiz bu sessizlikle.